Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugün bu videoda sizlere Kur'an'da olmayan, Kur'an-ı Kerim'in demediğini diyen, sizlere anlatan, Allah'ın emri olmayan ama size Allah'ın emri gibi gösteren bazı şeyleri söyleyeceğim. Çok şey var. Bir, kabir azabı yoktur. Yani şu anda bizim bulunduğumuz yer mezarlıktır. Kabir azabı yok. Kesinlikle. Cehenneme giden bir insan, Müslüman da olsa, kafir de olsa, Hristiyan da olsa çıkmaz. Kur'an-ı Kerim'i inceleyin. Cehennem ebedidir. Namazın kazası yoktur. Namaz ya kılınır ya kılınır. Çünkü müminlere farzdır. Allah Kur'an-ı Kerim'de diyor ki, ey iman edenler örtünün. Demiyor ey insanlar örtünün. Örtünme iman edenler içindir. Kur'an-ı Kerim'de yine Allahu Teala diyor ki, ey iman edenler faiz yemeyin. Bak, iman edenler. Kur'an-ı Kerim'de namazın kazası olmadığı gibi abdest Kur'an-ı Kerim'de var. Bir kadın, erkek elleri, ayakları, saçı neyse birbirlerine değdiyse abdest kırılır. Yani size kısaca bunu diyeyim. Kur'an-ı Kerim'e göre, Allah'ın dinine göre, İslam'a göre mezhep, mezhepçilik yoktur. Şafii'ye göre kırılır, Hanifi'ye göre kırılmaz, olmaz. Onun için Kur'an-ı Kerim'i öğrenin. Bak size söylüyorum. Kur'an-ı Kerim'i öğrenin. Allah ne diyor? Allahu Teala Kur'an'da her şeyi bize anlatmış. Onu bunu dinlemeyin. Vesselam.